Güneş, dağların ardından yükselirken göz alıcı bir sessizlik her yeri kaplamıştı. Yerden yükselen sis, taş döşeli patikaları sararken, çam ağaçlarının arasında bir gölge süzülüyordu. Nefes alışları usulca havaya karışıyor, toprağın nemli kokusuyla birleşip zamanın yavaşladığı bir an yaratıyordu. Yakınlardaki göletin üzerinden yükselen buhar, gökyüzündeki sabah yıldızı gibi parlayan bir şeyi yansıtıyor gibiydi. Ayak sesleri, kuş cıvıltılarına karışıyor, doğa, sanki bu sessiz yürüyüşü onurlandırıyordu. Yosun tutmuş taşların arasından ilerlerken, birdenbire gelen hafif bir esinti yaprakları savurdu ve bir çan sesi duyuldu. O an, geçmişin izleri yankılandı gözlerinde. Göğsünde taşıdığı ahşap kutunun içinden gelen titreşim, bir tür uyarı gibiydi. Ellerini yavaşça kutuya uzattı, kapağı araladı. İçeride eski bir muska, bir tutam sararmış saç ve kurumuş lavanta çiçekleri vardı. Gözlerini kapattı, her biri bir hatıraydı. Uzaktan gelen kaval sesi kulaklarına ulaşınca gözlerini açtı. Çam ağaçlarının arasından ince bir duman yükseliyordu. Adımlarını hızlandırdı. Dumanın kaynağına ulaştığında, yere diz çökmüş yaşlı bir adam gördü. Parmakları toprağın içine gömülmüştü, ağzında dua gibi bir şeyler mırıldanıyordu. Gölgesini fark eden adam başını kaldırdı, göz göze geldiler. Gözlerindeki donukluk, derin bir yasın ve bilginin izlerini taşıyordu. Başını hafifçe eğdi ve bir şey söylemeden arkasındaki taşın üzerine yerleştirdiği çanağı işaret etti. İçinde henüz tüten otlar vardı. İşaret edilen çanağa yaklaştı. Tüten otların kokusu anılarını tetikledi. Eski bir ev, pencere kenarına asılmış tül perde, uzaklarda çalan bir melodika sesi, o an anladı ki, yolculuğunun bu noktasında durması boşuna değildi. Otların kokusu geçmişte unuttuğu bir ismi hatırlattı ona. Dudaklarından sadece o ismin ilk harfi döküldü. Yaşlı adamın gözleri parladı, başını onaylarcasına salladı. Sessizlik içinde iletişim kurmuşlardı. Hiçbir kelimeye gerek kalmamıştı. Gecenin çökmesiyle ormanın havası değişmişti. Çakır karanlıkta yolunu ağaçların gölgelerine göre belirlemeye çalıştı. Her adımda zemindeki dallar çıtırdıyordu. Yakınlarda bir baykuş ötüyordu. Gökyüzü yıldızlarla bezeli ama onların huzuru yerde yok gibiydi. İçten içe yaklaşan bir fırtınanın habercisi olan rüzgar, dalları kıracak kadar sert esiyordu. Bu fırtınayı yalnızca doğa değil, kalbinin içindeki karmaşa da yankılıyordu. Sabahın ilk ışıklarıyla birlikte gökyüzü griye bürünmüştü. Küçük bir vadiden geçerken suyun yankılanan sesi kulaklarına doldu. Ellerini suya daldırdı, buz gibi su tenine değdiğinde titredi. Su yüzeyinde beliren yansımasında, gözlerinin içinde bambaşka bir bakış fark etti. Güçlü ama yorgun, kararlı ama kırılmış. Sonra o yansımaya gülümsedi, çünkü artık neyin peşinde olduğunu biliyordu. Uzakta yükselen taş yapının silüeti belirince adımlarını hızlandırdı. Oraya vardığında kapının önünde duran gencin elleri titriyordu. Gözlerinde tanıdık bir korku, tanıdık bir umut vardı. Sessizce birbirlerine yaklaştılar. Eller buluştuğunda, aralarındaki mesafe bir anda silindi. Gencin gözlerinden bir damla yaş süzüldü.
"Beni beklediğine değdi mi?" dedi fısıltıyla. Cevap vermedi, sadece başını eğdi ve alnını onun omzuna yasladı. Sessizlikteki bu buluşma, kelimelerden çok daha fazlasını anlatıyordu. İçeri girdiklerinde duvarlardaki resimler dikkatini çekti. Eski zamanlardan kalma çizimler, yazılar ve semboller, hepsi bir hikayeyi anlatıyordu. Yüzyıllardır süregelen bir döngünün, bir inancın, bir bekleyişin izleriydi bunlar. Her bir taş, her bir çentik, birilerinin kaderini saklıyordu. Duvara yaklaşarak parmaklarını bir simgeye sürdü. Soğuk taşın üzerindeki kabartı sanki onun dokunuşunu tanımıştı. Geceleri uyanıp kendi nefesiyle sarsıldığı anlar artık daha nadirdi. Ancak bu gece farklıydı. Dışarıda rüzgar uğulduyor, pencere kenarına çarpan dallar bir şarkı söylüyordu sanki. Karanlıkta ellerini kalbine koydu, gözlerini kapattı. İçindeki boşluk ilk defa o kadar ağır gelmemişti. Çünkü artık yalnız değildi. Yanında taşıdığı hikaye, ruhunun bir parçası olmuştu. Sabah olup da yürüyüşe tekrar çıktığında, göğsünde taşıdığı kutu artık hafif geliyordu. Onu taşıyan yük değil, anlamıydı. Her adımda geçmişin yükü değil, geleceğin ihtimaliyle ilerliyordu. Gökyüzü açıktı, ufuk çizgisi netti. Ve ilk defa yürüdüğü yolun sonu onu korkutmuyordu. Nerede biteceğini bilmiyordu ama artık o yolun nereye gittiğini önemsiyordu. Çünkü yolun kendisi bir anlam taşıyordu. Ve o anlam, gözlerinde yeniden parlayan ışıltıydı.